Kurumlarımızın güçlenmesi için hiçbir şey yapılmıyor. Kurumların atamalarına ve liyakatlara bakın. Liyakatsiz birçok insan, yani işte X mühendis Y kurumun başına gitmiş ama kurumla hiçbir ilgisi olmayan birçok mesele var. Kurumsal hafıza ortadan kalkmış. Yapılan istihdamlar yani işe göre insan yerine insana göre iş yapılmaya yine devam ediliyor. Mağusa İskele imar planı 4 yıl geçmiş olmasına rağmen hala geçmiş değil. Şimdi bir kalkınma planı, bir imar planı dahi 4 yıl içerisinde hazır olanı ve değiştirmeyi veya hazır olanı geçirmeyi başaramayan bir hükümetin kalkınma planı işte içeriği konuşup alkışlamamızı bekleyenler daha çok beklemesi gerekiyor. Çünkü zaten bizler de bu planın nasıl bir yöntem ve sistematik içerisinde yapılacağını bilmiyoruz. Ve hangi uzman insanlar, yani sadece bu ülkede kamu kurumlarının içerisindeki müsteşar veya müdürlerin bu planı hazırlamasının da doğru olmadığına inanıyorum ben. Neden? Çünkü yapmış olduğunuz atamaların birçoğu, yani tenzih ettiğim birçok insan var. Değerli ve çok iyi görevini layıkıyla yapan, üçlü kararnameyle de olsa atanan birçok insan var. Ama şu an kurumlarımızın başında bulunan birçok atanmış kişi aslında görevleriyle, yani kendileri çok iyi olabilir kendi mesleklerinde ama görevleriyle bağdaşmayan işleri yapıyorlar.